e, özellikle şu gerçek ve sahte para metinlerine ve The Rich Dad Channel videosuna daha yakından bakacağız. Amacımız ne? Bu kaynaklardaki gerçek ve sahte para iddialarını, bir de o ilginç yatırım önerilerini senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet ve kaynakların temel tezi hani bayağı çarpıcı aslında. Dolar gibi yani hükümetlerin desteklediği paraların resmen sahte olduğunu söylüyorlar. Hatta tuvalet kağıdı kadar değersiz falan diyorlar. Yolsuz bir sistemin parçasıymış bunlar.
Vay canına, tuvalet kağıdı ha. Sert girmişler. Peki gerçek para ne o zaman onlara göre?
İşte ona da altın, gümüş ve bitcoin diyorlar. Bunlar gerçek paraymış. Hatta diyorlar ki finansal okuryazarlığın özü tam da bu ayrımı anlamak. Yani gerçekle sahteyi ayırt etmek.
Çok iddialı bir başlangıç bu gerçekten. Peki bu para türlerini nasıl ayırıyorlar tam olarak? Anladığım kadarıyla üç temel kategori var, değil mi?
Aynen öyle, üç tane. Birincisi şey, Tanrı'nın parası diyorlar buna, altın ve gümüş.
Tanrı'nın parası. Neden öyle diyorlar?
Çünkü bunlar hani taklit edilemiyor diyorlar. Binlerce yıldır değerini koruyor. Metinlerde şey gibi ifadeler var. Dünyanın başlangıcından beri varlar ve bizden sonra da var olacaklar. Yani kalıcılığı vurguluyorlar.
Anladım. İkincisi de o zaman bizim bildiğimiz cüzdanımızdaki paralar sanırım.
Evet evet. İkincisi hükümet parası dedikleri. İşte dolar, yen, euro, hani merkez bankalarının bastığı paralar. İşte bunlara sahte diyorlar.
Neden sahte?
E, çünkü değerleri merkez bankaları tarafından oynanabiliyor diyorlar. Manipüle edilebiliyor yani. Ve tabii enflasyonla sürekli eriyor. Hatta o kadar ileri gidiyorlar ki bu paralara güvenip onlar için çalışmak finansal olarak hasta olmak demekmiş.
Finansal olarak hasta olmak, bu gerçekten dikkat çekici bir tabir. Peki üçüncü kategori neydi?
Üçüncüsü de Bitcoin gibi kripto paralar. Kaynaklar buna halkın parası diyor.
Halkın parası.
Evet, güvenilirliği de şeyden geliyor. Hani bu blockchain teknolojisi var ya, değiştirilemez dijital kayıt defteri. Bir de merkezi bir otoriteye bağlı değil. Oradan geliyor güvenilirliği. Ama tabii potansiyel riskleri de var, ona da geleceğiz birazdan.
Peki bu sahte para dediğimiz şeyden, yani dolar falan, bundan kurtulmak için ne öneriyorlar? Somut bir strateji var mı?
Var var. Strateji oldukça net aslında, çok basit. Diyorlar ki kazandığın o sahte parayı, yani doları, euroyu falan biriktirme, onun yerine olabildiğince çabuk gerçek varlıklara çevir.
Yani altın, gümüş veya bitcoin'e mi?
Aynen öyle. Altın, gümüş veya bitcoin. Hatta bir yerde doğrudan şöyle diyorlar. Sizin işiniz bunu, sahte parayı buna, altın, gümüş veya buna, bitcoin dönüştürmek.
Şey bile diyorlar, hani borçla varlık alıp onun getirdiği parayı bile altına çevirme fikri var.
İlginç, Bitcoin özelinde sanki daha farklı bir yaklaşım da vardı gibi hatırlıyorum. Teknik ticaret falan geçiyordu.
Evet, o noktada ilginç. Kaynak sahibi, Bitcoin yirmi bin dolardan düşüp altı bine indiğinde piyasayı izlemiş. Sonra da bu teknik ticaret prensiplerine göre, yani geçmiş fiyat hareketlerine falan bakarak yüklü bir alım yapmış. altmış Bitcoin aldığını söylüyor.
Oo, iyi miktar.
Evet, ama asıl kilit nokta şu lafı. Asla satmıyorum, sadece alıyorum.
Sadece almak, hiç satmamak. Cesur bir stratejiymiş. Neden peki?
İki nedeni var gibi. Birincisi, hani kar alırken yapılır derler ya, ona inanıyor. İkincisi de satış yaparsa vergi çıkacak, ondan kaçınmak istiyor sanırım. Sermaye kazancı vergisi yani.
Anladım. Peki ya riskler? Özellikle Bitcoin'le ilgili bir uyarı vardı sanki, değil mi?
Kesinlikle. O da önemli. En büyük risklerden biri olarak şeyi gösteriyorlar. Hükümetlerin kendi dijital paralarını çıkarma ihtimali. Hani şu C B D C dedikleri.
Ha evet, Merkez Bankası dijital paraları.
Aynen. Bu aslında devletin çıkardığı paranın dijital hali. Kaynaklar diyor ki Amerika, Hindistan gibi ülkeler bu yönde adım atıyor zaten. Eğer bu C B D C'ler yaygınlaşırsa Bitcoin gibi merkezi olmayan kriptoları ya zorlaştırırlar ya da yasaklarlar. Yani işini bitirebilirler diyorlar. Bu da yatırımcı için önemli bir belirsizlik tabii.
Anlıyorum, bu ciddi bir risk gerçekten. Kaynaklarda altına yönelik de özel bir vurgu vardı. Hatta biraz mistik bir hava sezdim sanki.
Evet evet o da ilginç bir detaydı. Fiji'de tanıştığı bir Hindu gurudan alıntı yapıyor. Guru şöyle demiş, çünkü altın Tanrı'nın çekicisidir, Tanrı'nın parasıdır. Ne kadar çok altınınız olursa o kadar çok zenginlik çekir. Yani altına sadece finansal bir değer değil, böyle manevi bir çekim gücü gibi bir şey yüklüyorlar.
Hmm. Peki tüm bu iddialar, stratejiler, bu mistik hava falan nereye bağlanıyor sonuçta? Kaynakların ana mesajı ne?
Temelde her şey e, finansal eğitimsizliğe bağlanıyor gibi. Kaynaklardan birinde geçen şu iddia durumu çok iyi özetliyor bence. Fakir insanlar gerçek para ile sahte para arasındaki farkı bilmez.
Vay, ağır bir söz.
Evet, işte bu farkı bilmemek insanları değersiz gördükleri paralar için çalışıp biriktirmeyi itiyor diyorlar. Finansal geleceklerini tehlikeye atıyorlar yani. Hatta şey örneğini veriyorlar. İnsanlara külçe gümüş mü istersin, çikolata mı diye sorunca çikolatayı seçiyorlarmış. Bu cehaleti göstermek için kullanıyorlar bu örneği.
Anladım. Özetlemek gerekirse o zaman incelediğimiz bu kaynaklar mevcut finansal sisteme, özellikle de devletlerin kontrolündeki paralara karşı e, bayağı radikal bir güvensizlik sergiliyor.
Çare olarak da gerçek dedikleri altın, gümüş ve bitcoin'e yönelmeyi öneriyorlar ve en önemlisi bu varlıklar arasındaki temel farkları anlamak gerektiğini söylüyorlar.
Bırakabiliriz. Bu kaynakların ortaya koyduğu bu kadar keskin, yani gerçek ve sahte para ayrımı, bu senin paraya, tasarrufa, yatırıma bakışını nasıl etkiliyor? Yani bu dinlediklerin ışığında kendi finansal stratejinde bu tür gerçek dedikleri varlıklara belki daha fazla yer vermeyi düşünür müsün? Ya da mevcut durumunu biri daha gözden geçirme ihtiyacı hissettin mi?